Kanka sen video like attın mı? Attıysan o zaman videoya geçelim. Evet, saçma sapan cringe bir video girişiyle <laughs> videomuza başlamış olduk dostlar. Hepiniz tekrardan videoma hoş geldiniz. Yine ve yine ve yine Clash of Clans'tayız. Başka ne yapacağız? Gidip vlog mu çekeceğiz? Ee, köyün başında işte dağ vlogu mu çekeceğiz? Ne yapacağız biz? Yoksa işte Candy Crush mı oynayacağız? Brawl Stars mı çekeceğiz? İşte ne bileyim yayın mı yapacağız? Biz Clash of Clans'cıyız abicim. Ekmeğimizin peşindeyiz. Oyun oynamıyoruz burada. Clash of Clans oynuyoruz. Oyun oynamıyoruz, Clash of Clans oynuyoruz. O da güzel cümleymiş. Bugün ne yapıyoruz dostlar? Bağış Köyünü toparlıyoruz serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sezonumuz yenilendi. Her sezon başında gelen o mistik video gene sezonumuza bomba gibi bir giriş yaptık. Yeni gelen ganimetleri harcayacağız, sömüreceğiz ve iki üç tane de kitabımız var, rünümüz var. Bunların hepsini kullanacağız. Yavaş yavaş da adam olmaya başlıyor bu hesapta, görüyorsunuz işte monolit kaysaçarları vesaire max. Hızlı bir şekilde de on altıncı belediyeyi de atacağım, bir beş yıldız olsun da bakarız sonrasında. Şimdi dostlar ne yapacağız? yirmi ikişer milyon ganimetimiz var. Görüyorsunuz bu hesaba altın bilet almamıştım. O şekilde yani. yirmi ikişer milyon ganimetimiz var. iki yüz yirmi üç binde kare iksir. Aslında kare iksir çok önemli değil. Zaten hero'larımız bayağı bir düşük, basamıyoruz. Bu arada oyunun sesini de azıcık açayım ya. Ne olacak birazcık gelse değil mi? Şöyle bir tık da e, oyunun sesini açmış olayım. Tamamdır. Neler yapacağız? Dostlar ben şöyle bir şey planladım. Bu arada bende oyunun sosu fazla çıkmış. Size de biraz gelsin ama bende de azıcık açık kalsın. Her şeyin kitabıyla ben buradan ordu kampını basmak istiyorum. on bir gün sürüyor görüyorsunuz. Aslında hayvan barınağı da bas diyeceksiniz de ben bunu normal süresinde bitmek için basacağım. Yani kitap falan vermeyeceğim dokuz gün sürdüğünden dolayı. Onun haricinde önemlilerden kartal topu var ama maliyeti çok yüksek olduğundan ben buna çekiç vermek istiyorum. Ordu kampını işte kitap veririz. Ligden sonra da falan kartal topunu işte çekişe vesaire basarız diye düşünüyorum. Hatta direkt gelmişken bir tane ordu kampımız daha maxlamış oluyoruz. üç ordu kampımız max olmuş oldu. Son bir tanesi kaldı. İksirimiz olduğunda da bunu da basarız diye düşünüyorum. Şimdi bizim başka ne kitabımız varmış? Bir tekrardan büyülü öğelerimi kontrol etmek istiyorum. Savaş kitabımız. Savaş kitabıyla ne basılabilir diyeceksiniz. Ben burada iksir ürününü kullanıp balonu basmayı düşünüyorum. Videodan öncesinde bakmıştım. En uzun süren bu. on dört gün balon sürüyor bakın. E, elektro on üç gün sürüyor. Yeti on iki gün sürüyor. Elektro Titan da on üç gün sürüyor. Zaten diğerleri daha da düşük. Ee, burada aslında kara iksirli birlik basabiliriz ama benim çoğu kara iksirli birliğim. Bir tek minyon yüksek, o da on iki gün sürüyormuş ama kara iksirimiz fazla yok. Yani çoğu kara iksirli birliğim düşük olduğundan onun için basamayacağız yani o şekilde. Aslında var ya şuradan tomruğu da basabilirim. Neden diyecek olursanız çünkü klanıma bağış atıyorum ondan. Ama savaş kitabı da buna değmeyeceğinden ötürü onun için basmak istemiyorum. Şimdi gelelim biz şuradan. Öncelikle yedi, yedi milyon iksirle ne yapabiliriz ona bakmak istiyorum. Ha, büyük koruyucu basılıyormuş. Basalım o zaman, iki gün istiyor. Kahraman kitabını zaten illaki bir hero'ya vermemiz lazım. Hepsi düşük. Kahraman kitabıyla beraber koruyucuyu basmış olalım. İksirimizi sıfırlamış olalım. dört yüz bin iksir çöp olacak. Hiç önemli değil. Hiç önemli değil. Tekrardan laboratuvara geliyorum dostlar. Buradan Balonu onuncu seviyeye yükseltiyorum. Son bir seviyesi kaldı. Onu da köy binası on altıda basacağız. onuncu seviyeye kendi belediyemizde maxlamış olduk. Şimdi <laughs> iksirimiz de sıfırlandı tamı tamına var ya. Hangi kitabımız kalmış? Bütün kitapları harcadık değil mi? Aynen, bütün kitapları ve ürünleri iki saniyede harcamış olduk. Ulan kasması çok zor. Harcaması iki saniye, cidden değişik bir şeyler. Ee, burada ne basabiliriz acaba, kendi süresine bitecek? Binici mantıklı olabilir veyahut da e, Valkür de basabiliriz, Sarmaşık da basabiliriz, Buz Golemi de basabiliriz. Kara iksirle mecbur basacağız çünkü iksirimiz kalmadı. Sıfır iksirimiz var. Rünümüz vesaire de yok. Aslında zehir de basılabilir. yedi gün istiyormuş. Bağışa yönelik ne basabiliriz? Sarmaşık olabilir diyeceğim. Binici olabilir veya buz golemi işte. Gelin buradan cadı basalım ya. Hiç söylemediklerim arasına cadı basmak istiyorum. Çok da fazla uzatmayalım. Buradan cadıyı yükseltelim. Kendi yanında kavrulsun orada. Şimdi yirmi bir milyon altınımız var. Biz bununla ne yapacağız? Hiçbir fikrim yok. Şöyle bir yükseltme düzenine geçebilir miyim? Etkin olarak ayarla dedim. Tamamdır. Bizim cehennem kulelerimiz, ilk sayılarımız duruyor. Önemli savunmalardan başka ne varmış? Şu inşaatçıya bir bakalım neler diyormuş. Ha, onu diyorsun, onu diyorsun. Barbar Kral'ın kaç gün istiyormuş? iki gün. Biz zaten lige bir gün sonra falan gireceğiz. Aslında klan savaşına yetişir. Mesela bir tane hero da buradan basmış olalım. Onun haricinde e, altına da mecbur iki tane cehennem kulesi mi basacağız? Aynen. Bir tane cehennem kulesi basalım. Yeri için yetiyor mu? Yetmiyor. üç milyon altın lazım. üç milyon altında kasar mıyız? Klan kalemizde var mı? Buradan alalım bir. Gene yetmiyor değil mi? Aynen. Maalesef artık ikinci cehennem kulesine yetmiyor. Yapacak bir şeyimiz yok. O zaman eksiğe mi basacağız? En mantıklı X Y olacaktır. Gelin buradan da X Y'ni yükseltmeye almış olalım ve bütün işçilerimizi doldurmuş olalım. Bir tane de inşaatçı hızlandırma tadından yenmez abicim. Demirciye de bir gelelim. Ben sanki saklamıştım burada bir şeyler diye düşünüyorum. Aynen saklamışım. Binici kuklasını basmayacağım. Pek e, kayda değer bir şey artmıyormuş. Sağlık yenileme falan artıyor çok azıcık bir şekilde. Dev eldiven basılır ya. Ya da öfke şişesi de basılabilir. Öfke şişesi basacağım. O da düşük kalmasın. Bir tane öfke şişesine seviye vermiş olalım. Daha da zaten yükseltme yapabiliyoruz. Onun haricinde baskın madalyamız yokmuş. Hayvan barınağına bir bakalım. Burada neler varmış. Burada da bir yükseltmeye gidemiyoruz. Öküz bassak iki gün. Hadi öküz de basmış olalım ya. Burada da yükselmiş olsun, hiç yoktan iyidir. Toplayıcılarımızı toplayalım. Ee, onun haricinde zaten bağış ordumuz var. İstek atanlar var mı diyecektim. İstekler varmış. iki P K, iki P K attım, direkt oldu. iki P K, iki balon tamamdır. Şuradan da birer öfke ve şey yapalım. Bu arada hazır gelmişken de eğer klanımıza gelmek isterseniz çok sağlam bir klanımız var. Şöyle de göstereyim. kırk iki kişiyiz. sekiz kişilik yerimiz kaldı. Ha tabii ben yan hesaplarından da çıkarırım eğer dolarsa. Sezonun ikinci, üçüncü günündeyiz ve neredeyse ilk yirmi kişi bin bağış atmış. Görüyorsunuz herkes bağış atıyor ve on bin bağışa da yaklaşanlar var. The Türk Muzaffer abi on bin bağış atmış. Selçuk abi yetişiyor. Benim iki hesabım üçüncü ve dördüncü sırada bağışta.
Bora, Kerim, Luka, Donkey, Hüseyin abi, Eray abi, Mandolo, herkes atıyor dostlar. Daha da saymaya gerek yok, görüyorsunuz zaten. Usta iki ligindeyiz. Liglerde köy binası on beş, max'a yakın ve üzeri alımlarımız vardır. Klan savaşı serimiz de var. Klanımız çok iyi. Gelmek isterseniz, saygılıysanız, güzel hesabınız varsa bekleriz yani, o şekilde de söylemiş olayım. Yan köyde hazır gelmiş ki uğrayalım çünkü buraya da ganimet gelmiştir. Diyecektim, ben burayı hiç oynamadığım için ganimet bile gelmemiş. Öyle mi diyorsun? Ee, ne basacağız burada? Yani depo falan basmak mantıklı olacak da depo da basılmıyor. O zaman laboratuvarda bir yükseltmeye gidelim. Aslında barbar basılması lazım. altı yüz bin iksir lazım, ona da basamıyoruz. O zaman saat kulesini çalıştıralım. Şurada da iki çalı çırpı kaldıralım. Başka da yapacak bir şey yok çünkü. Ee, aslında inşaat çıkış yası basılabilir. Burada da işçimiz boş kalmasın ya, aynen. İksir toplayıcı falan basmış olalım. Tamamdır. İki işçimizi de buradan da doldurmuş olduk. Şimdi bende bağış ordusu da olduğu için aslında saldırıya da gitmek istemiyorum. Ama gitmek de lazım ya. Başka ne yapacağız ki? Video çok kısa olacak yoksa. Şuradan da e, ganimetlerimi de toplamak istiyorum. Dostlar tamam o zaman. E, yapacak madem bir şey yok, biz de yan köyde saldırı yapalım. Burada da nasıl taktik uyguluyorum sizlere göstermek istiyorum. Aslında taktik maktik yok. Bam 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 giriyorum ama yine de şurada da birkaç saldırı yapmış olalım. Dediğim gibi yapacak hiçbir şey kalmadı. Bir tane bebek ejderi eziciye yollayacağım. Bizi orada bırakmış paket olaraktan. Sağa sola şöyle birkaç barbar, hem tuzak kontrolü hem de sağ sol temizliği yapalım. Ortadan da kalan savaş makinesi barbarlarımı sallayacağım. Top arabasını arkadan verelim. İşte iş yaptı sansınlar. Ee, şuraya bir tane barbar atabiliriz. Bak gizli Tesla'yı çıkardık. Güzel abicim. Buradan acaba üç yıldız alır mıyız? Büyük ihtimalle alırız ya. Bebek ejderimizin özelliği duruyor hala. Ee, savaş makinemiz neredeyse full canlı hayatta. Bebek ejderinin özelliğine, yani hava bombalarına kullanmak istemiyorum ama neyse kullanılamadı. Hızlı bir şekilde orayı da indirmiş olsun. Top aramız, top arabamız falan geliyor. Bu arada dostlar iki bin beş yüz aboneye doğru da gidiyoruz. Hatta umarım hızlı bir şekilde de üç bin dört bin abonelerde oluruz. Bana destek verin. Zaten ben yakında daha da çok çekilişler yapmaya başlayacağım. Sponsor da gelirse eğer bayağı bir çekiliş de yapmayı planlıyorum. Sizler abone olun, gerisi zaten ben de onu da söylemiş oldum. İlk saldırımızda üç yıldızımızı almış olduk. En azından şuradan bir yıldız bonusunu vesaire toplayalım değil mi? Şu şekilde. Eğer halen de beğeni atmadıysanız bir beğeni atarsanız cidden çok sevinirim. Şimdi şuradan bir bebek ejder sallayalım, eziciyi indirsin. Şuradan bombacı sallayacağım. Sağa solu barbarlarla yine aynı şekilde temizlemek istiyorum. Ondan sonrasında ortadan da e, savaş makinemi ve barbarlarımı da salladım, görüyorsunuz. En sonunda toparımı bırakacağım. Ya aynı taktik, bu şekilde ben saldırıyorum. İş yapıyor mu bilmiyorum ama eğer inşaatçı üstünde de anlayanlar varsa yorumlara yazsın hatalarımı vesaire. Ben burayla dediğim gibi fazla ilgilenmiyorum ki burayı da sevmiyorum yani. <laughs> altıncı işçi için uğraşıyoruz. Çok hesabımız var gerçi, çoğu hesapla uğraşamıyorum ama sırayla bütün hesaplarıma altıncı işçi almaya da çalışıyorum. Onu da söylemiş olayım. Bu arada savaş makinesinde üçüncü güne ulaşmış, üçüncü güce ulaşmış. Onu da basmış olalım. Bir vurduğunda iki üç binaya vuruyor biliyorsunuz zaten üçüncü kademesinde. Vuruyor mu?
iki üç binaya niye vurmuyor sektirip? Benimkinin seviyesi düşük olduğundandır büyük ihtimalle. Bombacının özelliğini kullanalım, oradaki duvar açılsın. Savaş makinemiz de oraya ulaşıp hızlı bir şekilde orayı indirmiş olsun. Tamamdır abicim, gayet güzel. Şöyle bir eve dön diyelim. Güzel de saldırıyoruz ha, hiç yoktan fena değil. En azından var ya üç yıldızımı falan alıyorum. Askerlerim de max vesaire değil. Güzel yani, bence iyi saldırıyoruz. <laughs> Şuradan bir bombacı sallayalım. Şu dışarıdaki işte çifte top vesaire temizleyelim. Ortadan da e, barbarlar savaş makinesi atıp hızlı bir şekilde özelliğine basacağım. E, top arabasını şuradan unutmayalım. Ee, şuradan da bebek ejderi atalım. En azından çoklu havan bize çok hasar vermesin. Orayı indirmiş olsun. Özelliğini de basacağım hızlı bir şekilde. Bombacının özelliği gelmiş ama orada kullanırsak pek iş yapmayacaktır. Birazcık daha beklemesem güzel olabilir. Şu duvara gelsin abicim, tam şuraya. Aynen bu şekilde basabilir. Yani gene çok iş yapmadı ama oraları açmış olsun işte. Her neyse. Bu arada üç gelmeyecek mi? Güzel saldırıyorum falan dedim ama <laughs> üç de gelmeyebilir. Şuradan da bir su içeyim. Her videomuzun olmazsa olmazı bir su. Tamamdır, suyumuzu içmiş olduk. üç gelecek bu arada aynen. Bir tık zorlansak da üçü almış olacağız bir şekilde dostlar. Savaş makinesinde özelliğini kullanayım. Şu bombacının da özelliğini kullanayım. Tamamdır. Güzel saldırdık. üç tane de saldırı yapmış olduk. En azından burada da yıldız bonusunu tamamladık. Bir yıldız bonusu daha vardı değil mi ama unutmadım. Aynen bir yıldız daha bir yıldız bonusu daha varmış da ben bunu da videodan sonra yaparım diye düşünüyorum. Büyük ihtimalle yapmayacağım ama sizlere burada E, yapıyorum gibi bir şey söylemiş oldum. Her neyse, bu videoluk benden bu kadar olsun. Daha da fazla laga luga yapmak istemiyorum. Başınızı artmak istemiyorum. Bu videoluk benden bu kadardı. Sonraki videolarda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın ve bay bay.